Yine size harika bir ürünle geldim. Bu aslında bir ilaç değil, gıda takviyesi hanımlar. Günlük herkesin kullanması gereken bir şeyden bahsedeceğim size. Şimdi biliyorsunuz zaten böyle yaş aldıkça vücudumuzdaki kolajen azalıyor. Bunu da dışarıdan takviyeyle almamız lazım. Kolajen peki ne işe yarıyor? Dilimizde tüy bitti senelerdir size kolajen, kolajen, kolajen demekten. Saçımız, başımız, tırnağımız, cildimiz, yani yaşlanma belirtilerini, yaşlanmayı geciktirecek şey kolajendir. Vücuttaki kolajendir. Bebek gibi olmanızı istiyorsanız kolajeninizi gerçekten yeterli miktarda günlük almanız lazım. Toz kolajen içemeyenler beni dikkatle dinlesin çünkü bu çiğnenebilir prokolajen. LifeCell'in. İki tane sadece günde iki tane şöyle küçük gummy şeklinde bunu yiyeceksiniz. Tadı harika. İçinde amino asit, C vitamini, aradığınız her şey var ve kolajen. Linkliyorum, lütfen alın. Ve